Kadromu uzun zaman sonra değiştirdim ama bu sefer büyük bir değişiklik vardı. Onu göstermeden önce dikkatimi çeken bir kart var. Onu göstermek istiyorum. Daha doğrusu beraber inceleyelim. Her sene geldiğinde böyle pace'i aşırı absürt oluyor. Düz kartı da öyle oluyor. Süper sub oynayabilecek seviyede oluyor. Arkadaşlar bence Rafa güzel karta benziyor. Fakat tek bir sıkıntısı var. 3 zayıf ayağı var. Çok inanılmaz şut beklemiyorum ben. Ben çok inanılmaz şut beklemiyorum ondan. Kanat oyuncusu olduğu için ama bence bedava olarak Cancelo ile kimyası var. Aynı şekilde Ronaldo ile de kimyalayabilirsin. Bruno Fernandes'le de sıkıştırabilirsin 4-5-1'de. Bence gideri var. Aynı şekilde Uribe kartına bakalım. Bu kart da sanırım bugün geldi. Corona ile kimyası var. Bizim Corona ile kimyası var. 4 zayıf ayak, 3 yıldız beceri hareketleri, yüksek yüksek çalışma oranı. 1.83 boyu var. İstatistiklerine baktığın zaman da bu kart kesinlikle çok iyi. Nkunku yapılır. Eğer önceki kartını yapmadıysan Rule Breaker. Fakat bu kart formda. O yüzden bunun bir tane daha Player of the Month'ı gelebilir. İstiyorsan bir tane daha hani önceki kartına göre yakın, 86'lık kartına göre ben olsam bir tane daha beklerim. Ama istiyorsan yapabilirsin. Yapılır. Yapılacaklar Nkunku, Paqueta, Draxler belki. Onun dışında başka da bir esprisi yok. Ama Rafa ve Iribe miydi? O ikisini de yapmak zorundasın. Kısaca böyle. Geldik kadroma. Kaleden başlayalım. Donnarumma. Eski bir dost. Sağ bekte çok sevmediğim, bu kartı ilk gördüğüm zaman eleştirdiğim bir karttı. O da Klaus. Klaus yok herhalde. Defensive awareness farkındalığı birazcık düşük tarafta. O birazcık bizi üzecek. Kimpembe First owner bilmeyenler için bende bayağıdır vardı. Oynatmadığım için unutmuş olabilirsiniz. Varane geldi. Sonunda sağlam bir defans hattım olacak. Fiyatlar çok düştü. Yani bunu eğer geçtiğimiz haftalarda kadromu satıp nakitteysen şu an kadro kurmak için müthiş bir zaman. Black Friday geldiği gün fiyatlar tekrar yükselebiliyor büyük kartların, metaların. Aklınızda olsun. Kadromda var zaten. Haftaya inform alabilir Mendy ve Kante. Bu da aklınızda olsun. Mendy gol atmış, Kante de gol atmış. Inform gelebilir. Ve kadromuzun süperstarı abi. Kadromuzun süperstarı geldi. Kurtulamıyoruz abi. Düz kartı vardı. Yok, bu gelecekti. Bu kartı alma sebebimi açıklıyorum. İleri görüş diyoruz. Agüero futbolu bıraktı ne yazık ki. Ne yazık ki Agüero futbolu bıraktı. Kalp rahatsızlıklarından dolayı. Ben de Agüero'nun özel kartı gelebileceğini düşündüğüm için iyi bir kart almak adına, forvete koymak adına Dembele'yi aldım. Dembele bizde olacak. 5-5. Zaten bu kartı kullanmıştım. Şut gücünden bahsetmiştik. Dembele'yi sağ kanatta harcamak istemiyorum kısaca. Duruma göre bakacağız. Kante'miz zaten vardı. Bamba'mızı satmak istemiyorum. Tutacağım onu. Fernandes ve Ronaldo'muz da duruyor. Kadrom bu şekilde. Bence büyük bir upgrade oldu uzun zaman sonra. Umarım beğenirsiniz. Evet, bir kez daha deneyelim şansımızı. PP Sports. İyi kimyalamalar var. Sanki seviyeler bir tık artmış gibi. Amerikalı mı lan bu? Bugün değil bebeğim, bugün değil. Oo, oo. Hoppa. Vur artık topa, topa vuruyorum, vurmuyor bir saattir. Oo. Ya of Kobemir ya, ne kadar salaksın.
Kardeşim oradayız be. Sanki oradayım ha. Sağ ayağını çekmeyeceğini babam okudu. Manuel yaptığım her şeyde cezalandırılıyorum. <laughs> Bence patlar. Ne diyorsun? Bence patlar. Bu da bayağı acıdı. Rulet yer mi lan? Şunu rulet yesene lan. Let's go! FIFA'landın dostum, FIFA'landın. La kroketa yeme. Süpersin. İyi savunma. GG. GG. Arezzo AS. Ya bu deminki adam mı ben mi halüsinasyon mu görüyorum? At onu oğlum onu. Yes, güzel. Geçer şu. Of, güzel oynadık sonunda, Allah'ım sonunda. City FC. Vay be, sonunda Korona ve Manafa yapan bir insan evladı daha bizim gibi. At oğlum. Aferin. Tamam, bu adamı yeneriz. Bu adamı yeneriz. Her şey kontrol altında. İlk maçta aldığımız mağlubiyet birazcık kötüydü. Gülüyordur şu an eminim. Ya adam. Aha aha, patladığı yerden vurdum. Oh. Ronaldo bozuk arkadaşlar. Offside yok. Gol bu ha. Bu gol. Of be. Fekir ya. Bu sefer söylemeyeceğim.
Fakir Hausgeräte.
Bir sonraki maç. Allah. Solako, Solako. Kardeşim oradayım ama. Sanki orada değil miyiz arkadaşlar? Sanki biz fazla kalabalığız orada gibi. Of of. Sonunda ilk defa parasının hakkını verdi bu kart. Oo, Dembele aferin lan, taşıyorsun ha. Bu maç Dembele bizi taşıyor. Yemin ediyorum taşıyor. Yedik golü ya. Savunmam çok kötü. Savunmam çok kötü. Kırmızı mı vurdum arkadaşlar? Çünkü ben Dembele ile o şutu çekecektim yeşil vurmaya. Bitir. Yes. Bitir şu maçı. Bitir. İmkanı yok bu adama maç vermem ben. GG. Aferin Dembele. Hat-trick mi yaptı? Ne yaptı bilmiyorum ama günü kurtardı. Bu maçı kaybedebiliriz diye korktum açıkçası. Çok değişik SBC'ler yapmış. De Ligt ve Koulibaly yapmış. Kante yapmış. Nkunku yapmış. Hastalanmış. Nereye koşuyor lan bu?
Atar mı lan sol ayağıyla? Sen nasıl bir kralsın ya? Oo, çok ekstra lan bu, çok ekstra. Hoppa! Fernandes tufası. Let's go. Dribbling season. Pas vereceğimi zannettiği an kaleye baktım direkt. Oh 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 oh. Solda Laimer'le oynuyor. Biz 11'e 1 miyiz? 10'a 1 miyiz? Of. Of. Bunu yapabildiğim zaman bu kart çılgın. Yeşil vurduğum zaman. Olduğum yerden mi vurdum? Minnacık bir adımım var. Ama güzel şut. Bu şut ekstra. Yakın direğe, yakın direğe. Yes! Biliyordum oynatacağını. Bitti. Offside yok, hayır. Kaleciyi bal geçeceğim abi lütfen. GG. GG. Bugün değil. Hayır, bugün değil. Hayır. O top nasıl indirdi lan? Onu indirememiş olması lazım. Lütfen Kante şu pasını çalışsın. İndir onu, indir onu. Aferin benim kardeşime be. Sen nasıl bir kralsın Dembele ya. Bir geçen seneki Dembele'ye bak, bir de buna bak diyeceğim de bu birazcık boostlu. Yalnız indiriş inanılmaz, bitiriş de inanılmaz. Kaleci oynattım. GG bitti. Bye bye. Bir sonraki maç hızlı ilerliyoruz. Ultra Aslan. Al sana maç işte. Hayvan gibi de güzel kadro. Ama bilmediği bir şey var ki Ronaldo'nun driblingi. Vücudumu şöyle atıyorum ya, bayılıyorum ya. Şu animasyona bayılıyorum ya. Şuna bak ya. Aa, çok basit gol, basit gol, basit gol. Ben bir şey soracağım. Ya, ufak bir sorum olacak. Biz bu kadar düz koşulduğu zaman niye bu kadar boş arkası? Güzel. Geri geliyoruz. Hay babanın düşmanlarını hüpleteyim seni. Abi bu adamla topun kalması çok tehlikeli. Hoppa! İyi oyunda, iyi oyunda, iyi oyunda. Ne diyorsun ya? Ulan nasıl maç? Hayatımda yapmadığım şeyleri yapıyorum. Bak bu maç hakikaten aşırı güzel maç. Yani bug'lı gol attım ama çaktırma.
Oğlum bomboş lan içerisi. Aa, çok kolay atıyor bunları. Adam çok rahat giriyor içeri. Offside var mı? Bence offside vardır gibi. GG. Güzel. Adam iyi oyuncu. Adam Schalke 04'lü. Bir şeyler deniyoruz hala. Deniyoruz. Hata çok basit hata lan. Bu adam yapmayacağı bir hata. Hayatımda oynadığım en iyi maç olabilir. Buradan sonrası artık kazanmak kaybetmekten öte. Aldığım hazı kimse alamaz. Güzel gol. Ya yapmış. Şu yarı bitti diye bıraktım ya. Oğlum inanılmaz maç oluyor lan. Oo! Kobemir special bebeğim. Kobemir special. Ben bu adamı alkışlayacağım. Ben bu kadar isabetli atabilen görmedim. Oha, bunu ilk defa gördüm lan. GG. Oğlum oynadığım en keyifli maçtı lan. Ama yediğim goller çok kötüydü be. Aynı golden 5 tane yedim. Evet, bir sonraki maç. Şu sol kanat Tyson muydu lan? Kimdi şu?
Sen daha ballı olabiliyor musun?
Ne bal oğlum herifler.
Ee, evet.
Eğer adam maçtan çıkarsa ve golü atamazsan adam kalede mi ya? Bir sonraki maç. Bu ne abi? <coughs> Teşekkür ederim. Bir maç daha. Artık oynayan bir arkadaş gelmiştir. Hadi kazanalım. Atama ne olur atama sol ayağıyla. Bu da adamla iyi oynuyor lan. Bu adam da iyi oynuyor. Bak kadrosu. Güzel bu. Güzel, iyi oynadı. İyi pas attı. Aa! Birazcık geç oldu Kobemir ama birazcık geç oldu. Biz nerede hata yaptık bu maçta? Adam iyi savunma yapıyordu. Tartışmaya kapalı. Kaybettiğim an direkt EA bana adam yolluyor oynamayacak. Direkt teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Yani şimdi baktığın zaman Alan Shearer değil, Michael Owen o. Kaleye bakmadan şut en sevdiğim eski günlerdeki gibi. Yes! İnşallah son maç. Oo, Player of the Month Salah.
Fişini şu herifin. Kaleciyi Borol'la geçelim. Bitirelim. WL'yi bitir. Bitir kobemir şu WL'yi. Bitir. Hadi. Ne WL'ydi ama ya. Acıyı dindir. 3-1-2. Haydi bakalım. 3-1-2 dedik. Hadi Mbappe oğlum haydi. Hadi oğlum ya. Bir kere şu kullanılabilir bir Mbappe. Kullanılabilir Mbappe. Kullanılmayan da mı var? Oğlum hadi ya. Bir kere yüzümüz gülsün lan. Hadi lan. Aa, Harry Kane. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Güldür yüzümüzü ya. Walkout. Çok hızlı gelişiyor olaylar. Bunların hepsi quicksell. 60K. Abi leave the room pack. Hadi leave the room pack. Oo! Ne diyorsun ya? 60K yine quicksell'i aldık. Takipte kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.